Burhanlı Mahallesi, Çukurova'nın dingin rüyası. Güneşin sıcaklığını toprağında saklayan, tarihin izlerini taşlarında taşıyan, samimiyetin ve doğallığın adı Burhanlı. Ceyhan'ın bereketli toprakları üzerinde yükselen bu mahalle, adını taşıdığı geçmişle geleceği kucaklayan bir yerdir. İsminin kökeni. Burhanlı ismi muhtemelen Burhan isminden türemiştir. Arapça kökenli olan bu kelime kanıt, delil, açıklık anlamına gelir. Burada doğan güneşin berraklığı, konuşulan sözlerin açıklığı, yaşanan hayatın delili gibidir sanki. Burhanlı sadece bir isim değil, bir karakter taşır. Nerede yer alır? Burhanlı Mahallesi, Adana'nın Ceyhan ilçesine bağlı ovaya serilmiş bir yerleşim yeridir. İlçe merkezine yakınlığı sayesinde ulaşım konusunda avantajlıdır. Verimli tarım arazileriyle çevrilidir. Bu yüzden doğayla iç içe yaşamak isteyenler için huzurlu bir yaşam alanıdır. Nüfus ve sosyal yapı. Burhanlı Mahallesi'nin nüfusu birkaç yüz kişilik küçük bir topluluktan oluşur. Ancak bu sayı yüreklerin büyüklüğünü ölçmeye yetmez. Mahallede hala komşuluk ilişkileri güçlüdür. Kapılar açıktır, sofralar paylaşılıp çoğalır. Geçim kaynakları. Mahalledeki yaşam büyük ölçüde tarım ve hayvancılıkla şekillenmiştir. Bu topraklarda buğday, mısır, pamuk ve ayçiçeği gibi ürünler yetişir. Aynı zamanda küçükbaş ve büyükbaş hayvancılık da yapılır. Emekle yoğrulan bu hayatın her zerresi de alınının teriyle yazılır. Kültürel yaşam ve gelenekler. Bayramlarda ev ev gezilir, düğünlerde herkes halaya kalkar. Mahallede gelenekler hala yaşatılır. Kız isteme törenlerinden imece usulüne, taziye yemeklerinden bayram kahvaltılarına kadar. Yaşlıların anlattığı hikayeler çocukların zihinlerinde geleceğe dair hayallere dönüşür. Doğal güzellikler. Burhanlı, Çukurova'nın klasik düz ovaya yayılmış görüntüsünü taşır. Ancak bahar geldi mi her şey değişir. Nar ağaçları çiçek açar, tarlalar yeşile boyanır. Sabahları kuş sesleriyle uyanır, akşamları gün batımında kırmızıya bürünen gökyüzüyle huzur bulursun. Burhanlı'ya özel şiir. Burhanlı'da gün doğar. Sabah olur, güneş doğar pamuk tarlasına. Serin bir yel eser usulca ovaya. Toprakta emek var, yürekte umut. Burhanlı'da hayat böyle sessiz ama kut. Bir çay demlenir komşuda sabaha karşı, bir selam düşer kapıya, dostça, yavaşça. Çocuklar oynar tozlu yolların kıyısında. Her adımda tarih, her bakışta bir sevda. Güneş batarken tarlalar altın gibi parlar. Yorgun ama huzurludur burada her yaş. Burhanlı adı gibi açık ve temiz. Bir köy değil yalnız, bir ömürlük iz. Son söz, Burhanlı seni çağırıyor. Burhanlı Mahallesi, kalabalıkların gürültüsünden uzak, iç huzuru arayanların sığınağıdır. Misafirliğe değil, hatıraların içine çağırır insanı. Bir tabak